E, bir dakika. Eğer iskeleye iniyorsanız beni de alır mısınız? İskeleye inmiyor musunuz yoksa?
Ah, İniyorum, buyurun. Ben sizin mankenlik yaparken gazetede çıkmış resimlerinizi görmüştüm. Çok eğlenceli bir iş olmalı bu mankenlik.
Eğlencelidir ama çok da yorucudur.
Çok para kazanır mısınız bu işten?
Ben bu işi para için yapmıyorum. Bir yardım derneğinde çalışıyorum. Mesela bugünkü defilenin getireceği para ile çocuklara yardım edilecek.
Bana be, hiç de göründüğün gibi değilmişsin.
Selamun aleyküm beyler.
Bak hiç asılma, vermem sana.
Yo, dün akşam son olarak içtik. Yemek iş, sen bana bir işkembe çorbası getir.
Olur.
Afiyet olsun abiler! Şaban, bir kuru da bana getir.
Kuru bir!
Ee, ne haber bakalım? Dün geceden beri nasılsın?
Sağ ol. Daha iyiyim.
Nasıl? Yaşamak ölmekten daha güzel değil miymiş?
Bu meseleyi konuşmamız şart mı?
Yahu, bu kız senin gibi bir oğlanı nasıl geri çevirdi hiç anlamıyorum.
Geri çevirmek mi?
Hı.
Onun aşkımdan haberi bile yok.
Ne? Haberi yok mu? Yani sen ona aşkını anlatmadın mı?
Yok. Hayır.
Ya, sen öbür dünyaya boşu boşuna gidiyormuşsun meğer. Peki neden anlatmadın?
Alay mı ediyorsun? Nasıl anlatırım? O kim, ben kim? Aramızda dağlar var. Anlatayım da benden eğlensin mi istiyorsun?
Yo, eğleneceğini sanmam. Öyle bir kız değil o. Üstelik sen de beğenilmeyecek çocuk değilsin, boy bos yerinde. Biraz kıyafet fukarasın ama boş ver, şimdi yaz. En zengini bile gömlek pantolonla geziyor.
Sahi, ona açılmamı tavsiye eder misin?
Aa, tabii. Oğlum ne demişler, derdini söylemeyen derman bulamaz. Üstelik benim bildiğim bu işlerde teklifi erkek yapar.
Yardım edebilir miyim?
Uf, şu lastiği bir türlü şişiremiyorum.
Müsaade edin de bakayım. Hmm, bu lastik patlak. Sökmek lazım. Anahtar var mı?
Ortada bir şeyler var ama bilmem işinize yarar mı?
Bu iş görür.
Yardım edeyim mi?
Yo, mühim bir şey değil, hemen hallederim. Bisikleti tutun yeter. Şimdi açılır.
İnşallah.
Ha? Kırdık vidayı.
Ah!
Hı. Sizden nasıl özür dileyeceğimi bilemiyorum.
Aldırmayın canım, o vidanın kırılıcığı varmış zaten.
Size bir itirafta bulunayım mı? Ben aslında beceriksizin biriyimdir. Geçen akşam dükkanın önündeki lambaları tamir edeyim derken ana sigortayı attırmışım, bütün çarşı karanlıkta kaldı.
<laughs> Siz de böyle işlerle uğraşmaktan vazgeçin bari.
Hayır, daha ümidimi kaybetmedim. Biliyor musunuz, teknik üniversiteye girip makine mühendisi olmak niyetindeyim. Tabii eğer puan tutturabilirsem.
Öyle mi? Yüksek tahsil yapacaksınız demek.
Evet, halimden pek belli olmuyor değil mi?
Ay yo, onu demek istemedim. Öğrenci olduğunuzu bilmiyordum da.
Tabii, nereden bileceksiniz?
Ben de bir ara kimyager olmaya kalkmıştım.
Sonra neden vazgeçtiniz?
<laughs> İmtihanı kazanamadım ki. <laughs> Size çok teşekkür ederim.
Neden? Tekerleğin vidasını kırdığım için mi?
Hayır, bana yardım ettiğiniz için.
Zehra! Zehra, sana çok mühim bir haberim var.
Ne oldu be? Nedir bu halin? Nefes nefese kalmışsın.
Sana bir şey söyleyeceğim ama çok şaşıracaksın. Belki de inanmayacaksın.
Nedir?
Onunla konuştum.
Ha!
Hem de yarım saat beraber kaldık. İtfaiyenin oradan evlerine kadar yan yana yürüdük.
Aferin be! Ee?
Kırk yıllık ahbap gibi nelerden bahsettik bir bilsen. Meğer beni hiç tanımıyormuş. Tanıdığına çok sevindi.
Hmm, yakışıklı olduğunu da söyledi mi?
Yok artık, bir de kalkıp boynuma sarılsaydı.
<laughs> Şaka canım! Hmm, gömlek de pek yakışmış. Yeni mi aldın?
Evet, güzel mi?
Çok! Söyledim ya oğlum, sen de boy bos yerinde ama biraz kıyafet fukarasısın. <laughs> Neyse, ona boş ver. Ee, anlat bakalım, neler konuştunuz?
Bir sürü şey, her şeyden bahsettik işte.
Aa, desene aradaki buzlar kırıldı artık ha? <laughs>
Evet, önce bisikletin tekerleğinin vidasını kırdım, sonra da buzlar kırıldı. <laughs>
Hmm, kızın bisikletini de mi kırdın be?